Cemil'den Cevdet parça parça deli. Akşama kadar evde çaput yiyorlar. Parça parçalar ha. Dedim bir psikolog ablaya götürem. Doktoru gördüler, aha bunlar içini dökmeye başladı. Elə anlatiler, elə anlatiler. Çağarken tavuk çaldığından ceviz ağacından düşmelerine kadar anlattılar. Doktor ne diye? Esketek kamandı kaldı. Cevdet'ten Cemile böyle baktı. Dedi ki örselenmişsiz, zedelemişler sizi dedi. Bizimkiler Elazığ ağzını nereden bile ki doktor hanım anlayalar. Dedim hocam bunlar örselenmekten anlamaz. Eşkere bir şey söyle ki herkes anlaya. Esketek de dedi ki incinmişsiniz. Bizimkiler yakama yapıştı. Dışarı çıktı deyirlər doktor hanım ne demek istedi? İncinmişsin ne demek? Dedim Esketek yıllarca okumuş, doktor olmuş, naif, kibar, sıcakkanlı, ılımlı biri. Yüzünüze karşı ağzınıza mı etmiş diyedi. Yani birileri sizi hor kullanmış ağzınıza etmiş mi diyedi. Kibarca incinmişsiniz dedi. Ya öyle daha neler oldu neler. Gel çaya püsküvit batırak.